Değil. Üzülerek söylüyorum. Hani belki devletin verdiği yayın yasağını çok eleştirenler oldu. Ama ama şunu arz edeyim.
Doğru muydu o?
Bakın B B C'nin ulusal gerginlik kriz zamanlarında yasaklamalarını yapıyor. Bir toplumsal trajedidir. Bu olayda bile yayın yasağının getirilmesinin çok isabetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü internet siteleri, bazı televizyon kanalları öyle şeyleri affınıza sığınırım seyircilerinde hayasızca ortaya koydu ki yani bu bizim
Bu peki yani bilgi kirliliği ya da işte soruşturmayı etkileyen süreç o anlamda mı diyorsun? Yani yoksa niye biz bu konuyu pek konuşamıyoruz?
ya ya bazı
Yani ben de mesela yayın yasağını eleştir, eleştirdim. Sen eleştirmiyorsun.
ay yayın yasağının şu anlamda var. Senin yayın alma, haber alma özgürlüğünü kısıtlama anlamında değil. Olayın içinde, çuvalın içinde nasıl bir pislik olduğunu bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Orası doğru.
Biz bunu ekranlarda tecavüz var mı?
Evet.
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Küçük yaşta çocuğa cinsel istismar var mı? Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Hayvanlara cinsel istismar var mı? Bilmiyoruz. Aile içi ensest ilişkiler var mı? Bilmiyor. Öyle bir kapalı kutu ki bu torbayı açtığımız, deştiğimiz zaman içeriye dökülecek, çevreye dökülecek pisliğin, cerahatin toplumsal bir zehirlenmeye gitme riski var. Devlet burada önlem almış. Hı hı. Olayı bu gözle görelim. Bakın şimdi bizim meslek örgütlerinin de bu konuda tavır koyması lazım. Bak Gazeteciler Cemiyeti kendi içinde bir yolsuzluk iddiasıyla o başkan olacak. Bunu, e bununla uğraşsana. Buna bir tavır koysana. Bizim bu olaylarda basın özgürlüğü anlamında şurada durmalıyız, şurada yayın yapmalıyız yapısına girsene.
Bütün sendikalar hepsi için geçerli.
Yani burada diyorlar ki Narin'in cesedi işte derede şu ağacın altında. Olay yerini gösteriyor. Bunu yapıyor. Defalarca gösteriyor. Şimdi bakın ki bunu bir izleyici olarak, kitlesel yayın olarak düşünelim. Bizim yayınımızın sadece bir psikolojik yanı da var, siyasi yanı var, bir de psikolojik yanı var. Biz her eve, her eve bir füze atıyoruz şimdi. Yani bunun da konusunda bir meslek yayın ilkeleri konusunda bizim acilen bir karar almamız lazım. Terör olaylarında bunu bir anlamda becerdik. Ama böyle olaylarda becerelim. Ekranlarda çıkıyor bir şeyi, benim kaynağım bunu bunu açıkladı diye büyük büyük televizyon kanalların
Fakat orada da ama şunu da şunu da altını çizmek istiyorum. Ben orada e, görev yapan bütün gazeteci arkadaşlarımızı, yani emeklerine sağlık. Hepsi orada tek tek hem olay anı yerinden, her noktadan, her duydukları şeyi de evet belki e, bu Daha ilerisi biraz zarar da verebilir soruşturmaya ama neyse onu aktardı arkadaşlarımız da.
Hayır, ben haber emekçilerine bir sözüm yok.
Ha, onu demiyorsun.
Ben programı program yapam, reyting uğruna bu işi kendini yükselmek için basamak koyan televizyon programcılarına söylüyorum.
Onu düzeltmek için. Hı hı.
Ya bu çok tehlikeli bir nokta. Bakın orada haberci gördüğünü, aldığını, bilgiyi ulaştırma, onun bir sorumluluğu var.
Evet. Alandaki, sahadaki arkadaşlarımız öyle.
Hatta ben bazı muhabir arkadaşlarla konuşuyorum bölgede. Ya Fehmi abi her yayını o kadar zor yapıyorum ki her yayından sonra ağlıyorum.
Ağlıyorlar.
Çünkü bildiğimi, duyduğumu anlatamıyorum, anlatamam da diyor.
Hı hı.
Yani böyle bir durumla yapıyoruz ama bu bak.
Ki onlar orada nelere şahit